Evet, e, bugün ekoloji konusuna geçeceğiz. Ekolojinin ilk önce tanımını yapalım ve bazı e, temel kavramları işleyeceğiz. Önce genel olarak bir görelim, sonra ayrıntılı işlemeye devam edeceğiz. Ekoloji, canlıların birbirleri ve çevreleriyle olan ilişkilerini inceleyen bilim dalıdır. Yani birbirleriyle, şöyle çevreleriyle açıklayalım önce. Mesela e, memeli canlılar e, ya, kışın uzun tüyleri çıkar. Yazın uzun tüyler dökülür, e, kısa tüyleri çıkar. Yani tüy dediğim kılları çıkar. Bu şekilde çevresel e, değişikliklere göre kendisinde de biyolojik farklılıklar, tepkiler oluşur. İşte çevreleriyle olan ilişkileri böyle özetleyebiliriz. Aynı biz nasıl kışın montla çıkarız, yazın e, tişört giyeriz. Onun gibi çevre bizi bir şekilde etkiler. Canlıların birbirleriyle olan ilişkileri ise genelde besin zinciri şeklinde olur. Yani bir mesela aslanlar geyikleri yer. Geyikler otları yiyerek yaşar, hayatını sürdürür. Böylelikle bir denge olur birbirleri. Aynı zamanda birbirleriyle mesela alanlarını, yurtlarını savunmak için birbirleri rekabet ederler falan. Öyle ilişkileri vardır. İşte ekoloji bunların hepsini inceliyor. Canlıların hem birbirleriyle hem çevreleriyle olan ilişkileri inceliyor. Peki ekosistemin yapısında bulunan e, terimler, bazı kavramlar var. Onları şimdi görelim, ayrıntıya sonra girelim. Habitat, ekolojik niş, tür, popülasyon, komünite, flora fauna, biyotop. Tabii e, ekosistem falan, biyosfer, onlar da en son söyleyip bitireceğiz. Ekosistemin yapısından habitat işleyeceğiz. Habitat, bir türün bireylerinin yaşamsal faaliyetlerini en iyi şekilde devam ettirebildiği yaşam alanıdır. Evet, gördüğünüz gibi filler böyle bir ortamda, çayırlarda e, yaşar. Penguenler kutuplarda yaşar. E, balinalar, tüm okyanuslar zaten balinanın yaşam alanı. E, böyle küçük kıyı balıkları var. Bunlar mercan resiflerinin arasında yaşar. Mesela derin denizlerde yaşayamaz. Her canlının yaşadığı alan onun habitatı, yani adresi, bulunduğu bölgedir. Ya da şu şekilde de ifade edebiliriz. Her canlı uyum sağladığı, adaptasyonu gerçekleştirdiği ortamda yaşar. Ekosistemin yapısında ekolojik niş. Bir bireyin bulunduğu ortam içerisinde sahip olduğu veya yapmak zorunda bulunduğu bütün sorumlulukları ve işlevleri e, ifade eder.
Ee, yani mesela tavşan ne yapar? Bitkisel olarak marulları, havuçları yer, e, ürer, çoğalır. Yılana ne olur? Besin olur. İşte yılan da aynı şekilde bunları besin olarak kullanıp üreyip çoğalır. Aynı şekilde kuş, çekirge üreticilerle beslenir ve kendinden bir sonraki beslenme basamağına yemek olur. Yani besin kaynağı olur. İşte bir canlı hayatı boyunca e, üremesi, beslenmesi, bir yerde düşmanlarından kaçması, yaptığı bütün şeyler, işlevler hayatı yaşadığı boyun, hayatı boyunca e, ekolojik niştir. Yani kısaca e, her canlının yaratılış amacı da diyebiliriz. Ekosistemin yapısı türü açıklayacağız arkadaşlar. E, ortak atadan gelen, doğada sadece kendi aralarında üreyerek verimli döl verebilen canlılara tür denir. Bunu iki aşamada inceleyeceğiz. Ortak atadan gelmesi ve kendi aralarında üreyip verimli döl vermesi. Verimli döl verme önemlidir. Sorularda bu anlamda çok vurgu gelir. Verimli olması lazım. Yani çocuklarımızın da çocuk sahibi olması lazım. Mesela e, bu eşeğin çocuğu diğer eşeklerle çiftleştiğinde de çocuk sahibi olur. Yani bu eşek torun sahibi olabiliyorsa bu bunun ürediği, kendine benzeyen, kendi aralarında ürediği diğer canlılarla aynı türdür deriz. Ama e, üreyen, eğer bu çocuk kısır olsaydı, çocukları çocuk sahibi olmasaydı o zaman farklı tür olarak isimlendirecektik o e, üreyen iki canlıya. Şimdi ortak atadan gelmesi, evet, her canlı kendisine benzeyen canlıdan oluşur. Gördüğünüz gibi burada örneklerde görüyorsunuz. Her canlı kendisine benzeyen canlıdan. O da kendisine benzeyen canlı. O da o da anne baba, herkes bir anne babadan oldu. Bunları geriye doğru götürebilirsiniz. Şimdi şurada atlı eşek durumu var. Kriterimiz neydi? Kendi aralarında üreyerek verimi. Aa, burada biz bunları farklı tür alıyoruz ve farklı türler birbirleriyle üreyebiliyor. Evet, bu doğada çok yoktur, enderdir. Böyle anatomik e, ve e, anatomik, morfolojik, fizyolojik, kimyasal olarak birbirlerine çok daha yakın olan türler birbirlerine çiftleşme imkanı var, üreyebilme imkanı. Peki biz bunları aynı tür olarak almamamızın sebebi ne? E, normalde iki farklı tür e, üre, birbirleriyle ürediğinde çocuk dünyaya gelmez. Yani dişileri hamile kalmaz. Çocuk oluşmaz. Ama atlı eşekte çocuğun oluştuğu var. Ama çocuğa bakıyoruz. Yani verdikleri döl verimli değil. Yani katır atlarla da çiftleşse, eşekle de çiftleşse e, çocuk sahibi olamaz. Yani kısırdırlar. O yüzden e, verimli döl veremedikleri için bu iki türü, e, ya iki türü demeyeyim daha doğrusu iki canlıyı aynı tür olarak e, inceleyemeyiz. O yüzden farklı tür olarak e, değerlendirilir. Ekosistemin yapısında popülasyon. Arkadaşlar bu çok basittir. Popülasyon belirli bir bölgede aynı türden bireylerin oluşturduğu topluluğa. Mesela fil türünün filler dediğim zaman, yani çoğul eki kattığım zaman o gruba, topluluğa popülasyon diyoruz. Fil popülasyonu, fil grubu, fil topluluğu diye düşünebilirsiniz. Mesela çitalar, akbabalar, ceylanlar, zürafalar gibi. Peki komünite ne? Komünitede bir bölgede yaşayan popülasyonların birlik meydana getirdiği. Yani düşün, fil popülasyonu var, gergedan popülasyonu, akbaba popülasyonu, ceylan popülasyonu, zürafa popülasyonu. Bunların hepsi bir yerde beraber yaşıyorlar değil mi? İşte bu canlıların hepsine, tabii buna bitkileri de katabilirsiniz, burada yaşayan bitkileri de. Komünite denen, yani belli bir bölgede farklı popülasyonların meydana getirdiği topluluklara denir. Mesela Malkara'da yaşayan e, hayvanlar dediğinizde bak komüniteden bahsetmiş olursunuz. Ama Malkara'da yaşayan e, kargalar dediğimizde ya da serçeler dediğimizde popülasyondan bahsetmiş oluruz. Ekosistemin yapısı flora fauna. Flora bir bölgede yaşayan bitkilerin ortak adı. Yani bizim bildiğimiz tabiriyle bitki örtüsü. Fauna belli bir bölgede yaşayan hayvanların tümüne verilen addır. Yani nasıl yukarıda bitki örtüsü de orada hayvan örtüsü. Esprili bir şekilde söyleyebiliriz. Şimdi bakalım flora. Bakın gördüğünüz gibi farklı floralar var. Burada ormanlar, burada daha çayır, burada daha tundra bölgesi göreceğiz bunları biyomlarda. Farklı bitki örtüleri olur. Bunlara flora deriz. Fauna'da mesela bakın orman e, ekosisteminde yaşayan fauna, yani hayvanlar çeşitleri. Ha, bakın bu da daha kutup bölgesinde yaşayan hayvan faunası. Orman faunası, e, kutup faunası diyebiliriz. Biyotop komünitelerin, yani bir bölgede yaşayan canlıların tümüydü değil mi? E, komünitelerin yerleştiği coğrafik bölgeye denir. Ha, yani cansız ortamın ismi. E, biyotopun büyüklüğü, popülasyonların birey sayıları, ortamın çevresel koşulları, e, coğrafik özelliklerine göre değişir. Evet, biyotop e, sahip olduğu cansız ve canlı çevreye göre büyüklüğü farklı olabilir. Daha büyük bir olabilir. Mesela orman, çok büyük bir orman da olabilir. Küçük bir koru şeklinde olan bir orman da olabilir. Öyle düşünebiliriz.
Evet, ekosistem yapısında ekoton. Evet, bu artık sonlarına geliyoruz kavramlar olarak. Ekotonu da açıklayıp bitireceğiz bu ekosistemin yapısını oluşturan kavramları. Ee, komüniteler arasında geçiş bölgelerindedir. Evet, orman, çayır, bakın arada daha farklılığı görebiliyorsunuz. Mesela burada kara ve su ekosistemi var. Arada şu kıyı bölgesi, ee, göl çevresinde olan kara ortamı düşünün. Yani ekoton kesiştikleri bölge, şu bölge. Ee, şimdi bu alanlar her iki komünitenin özelliklerini de kısmen içerdiklerinden. He, şimdi mesela şunun üzerinde örnek vereyim. Ormanda yaşayan canlılar var. Burada uzun ağaçlar. Tabii ki ortamdan ve bitki örtüsünden dolayı burada çayırda yaşayan canlılar var. İki farklı bitki örtüsü olan ekosistemde farklı canlılar yaşar. İşte bu ara bölge dediğimiz her iki, ne demişti burada? Her iki komünitenin özelliklerini. Yani bak çevresel olarak da bitki mesela burada ağaç benzeri şey gibi, çayır alan gibi çayırda yetişen bitkiler de bulunur. Her iki ekosistemde olan, komünitede olan canlılar burada da yaşayabilir. E, bu yüzden e, bu ekoton bölgelerinde e, hem çayır alanda yaşayan canlılar hem ormanda yaşayabilen canlılar bulunabilir. Hatta e, ikisinden de olmayan, ikisinde de yaşamayan farklı bir canlı çeşidi de yaşayabilir. İşte bu yüzden hem tür ve hem birey sayısı hem de sahip olunan özellikler açısından farklılık gösterir. Ekotonda birey sayısı azken tür çeşitliliği fazladır. Evet, çünkü e, alanı e, mesela orman ekosistemini düşündüğümüzde, komünitesini düşündüğümüzde, gölün veya çayır alanı düşündüğünüzde alanı bunların daha büyüktür. Ekoton kesişim bölgesinin alanı daha azdır. Dolayısıyla birey sayısı daha fazla bireyi e, besleyemez. Oraya yurtluk yapamaz. O yüzden birey sayısı azdır. Ama her iki komüniteden canlı bulundurması, her iki komüniteden olmayan canlıların da bulunabilmesi sebebiyle tür çeşitliliği fazladır. Örneğin çayırlık alan ile ormanlık alan arasında geçiş bölgesinde çalılar, kısa boylu ağaç türleri bulunabilir ve bu türler her iki alanda bulunan türlere göre farklı da olabilir. Evet. Evet arkadaşlar, e, ekosistemin yapısında e, kavramları gördük. Bir kez daha gösterelim. Habitat, ekolojik niş, tür, popülasyon, komünite, flora, fauna, biyotop, ekoton. Bunları ayrıntılı inceledik.